Ameliyat ettiğim hasta aynı gece konsere gitti. Bir başka hasta aynı gün araba kullanmak istedi. Kesinlikle olmaz dedik ama yine de araba kullandığını öğrendik sonrasında. Son zamanlarda yeni bir meme büyütme sistemi piyasaya sürüldü. Mia Femtech adı verilen bu sistemde minimal invaziv bir meme büyütme yapılmaktadır. Meme hacminde doğal bir artış sağlamak üzere tasarlanan bu sistemde genellikle bir ya da iki cup size büyüme sağlanıyor. Yüksek teknoloji ürünü olan patentli bu sistemde özel olarak tasarlanmış diamond shape silikon implantlar koltuk altından yapılan 2 santimetrelik bir kesiden meme bölgesine yerleştirilir. Meme dokusu ve bağları tamamen korunduğu için daha doğal bir görünüm ve his elde etmesi amaçlanır. İşlem sırasında herhangi bir kanama görülmez. Bu nedenle dren kullanımımıza gerek kalmaz. Hastaların çok daha hızlı toparlanmasına olanak sağlar. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Ameliyat ettiğim hasta aynı gece konsere gitti. Bir başka hasta aynı gün araba kullanmak istedi. Kesinlikle olmaz dedik ama yine de araba kullandığını öğrendik sonrasında. Bu ne kadar hızlı geri dönüş sağladığının bence en güzel örneklerinden bir tanesi.